Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Selda'dan Doğal Lezzetler. Bugün harika bir e, yemek yapacağım. E, sulu köfte patatesli ama enfes bir tadı var. Çocuklarınız zaten patatese bayılıyor, ev halkı bayılıyor. Sulu köfteyi patatesli yapacağız arkadaşlar. Çok güzel, tam mevsiminde bir kış yemeği. Ağır, sıcacık. Arkadaşlar e, kıymamız yüz elli iki yüz gram. Bakın görüyorsunuz. E, iki yemek kaşığı ince bulgurumuz var. dört diş sarımsağım var burada. Sarımsağı rendeleyin arkadaşlar. Kalın olmasın. E, bir çay kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı tuzum var arkadaşlar. Bir çay kaşığı kimyonum, bir çay kaşığından birazcık az karabiberim var. Şimdi güzelce bunu yoğuracağız. İnanın harika bir yemek oluyor. Çok güzel, çok bereketli. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Çocuklarınız bayılır, ev halkı. İnanın çok güzel. Gör, görünüşü de çok güzel. Lezzeti bir o kadar harika. Evet, güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra birazcık buzlukta dinlendireceğiz arkadaşlar. Öncelikle köftenizi yapın. Köftenizin bir on beş dakika e, buzluk dolapta dinlenmesi gerekiyor. Buzlukta değil. Normal dolabınıza koyun. Bir on beş dakika dinlensin. Bulgurlarımız birazcık içinde şişsin, kıvam alsın. Bakın görüyorsunuz, harika oldu. Çok aşırı da yoğurmanıza hiç gerek yok. Evet, güzelce buzdolabına atalım, dinlendirelim. Arkadaşlar şimdi köftemizi dinlendirdim. Bir on beş dakika. Kıyma, bulgurumuz içerisinde şişti. Bakın görüyorsunuz. Sertleşti. Buraya bir yemek kaşığı bir un aldım. Unu dağıtıyorum bu şekilde. Bakın bir tepsi aldım yanıma. Küçük küçük elinizden geldiğince ne kadar küçük olursa bu şekilde yuvarlayacağız arkadaşlar. İftar için inanın harika bir yemek. Misafirlerinize olsun, ailenize olsun çok Vitaminli, besleyici, görüntüsü bir o kadar muhteşem bir yemek arkadaşlar. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Tam iftar için. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Yaptığımızı her tarafını unluyoruz ki yapışmasın birbirine. Olabildiğince küçük yapalım. Çok lezzetli, inanın görüntüsü, tadı bereketli. Çok da bereketli bir yemek. Bakın bu şekilde hepsini yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde yuvarlayacağız. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel. Kesinlikle dağılır diye asla korkmayın. Bulgur bakın nasıl bir sertlik vermiş. Bulgur içinde şişmiş ve tutmuş. Asla dağılmayacaktır. Kesinlikle çok güzel bir yemeğimiz olacak. Olabildiğince küçük yapın. Daha lezzetli, daha güzel oluyor. Arada bu şekilde sallayın. Her tarafı un olsun. Yapışmasın çünkü birbirine yapışmamasını sağlayacak unumuz. Bir yemek kaşığı ben un attım tepsinin dibine. Bir yemek kaşığı unumuz yeterli. Zaten tabanında unumuz kalacak. Unumuzu koymayacağız yemeğe. Bakın kıymaya o kadar bir sertlik vermiş ki bulgurumuz tut, tuttu içinde. Kesinlikle yapışmıyor, dağılmayacak yemeğimiz. İnanın harika bir yemek oluyor. Patates de çok güzel oluyor. Patates zaten her şeyin içine yakışıyor. Görüntüsü bir o kadar muhteşem arkadaşlar. Tam iftara bir yemek. Bakın görüyorsunuz. Çok da kolay oluyor yuvarlaması. Siz ölçüyü çoğaltıp azaltabilirsiniz. O da tamamen size kalmış. Ama bu ölçü bir tencere yemek oluyor. Çok bereketli bir yemek. Bakın görüyorsunuz o kadar çok köftemiz oldu ki. Şimdi yemeğimiz bir tencere yemeğimiz olacak. Çok da bereketli, çok da lezzetli.
Evet. Bakın güzelce şu şekilde her tarafını, köftelerimizin hemen hemen hepsinin unlanmasını istiyoruz. Şu şekilde bakın. Kesinlikle korkmayın. Asla dağılmıyor. Asla parçalanmıyor. O kadar güzel kıvamı oluyor ki arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi yemeğimizi yapmaya geçelim. Arkadaşlar köftemizi bitirdik. Yemeğimizi yapmaya geçtik. Ocağımızı açalım. Tenceremizi koyalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımız arkadaşlar. Tenceremi de iyice göstereyim size. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağ çok fazla kullanmıyoruz. Zaten etimizin yağı olduğu için çok ağır olacak. İki tane orta boy soğanım var. Benim biraz küçük soğanlarım. Bir tane orta boy soğan da yeterli geliyor. Patateste e, sarımsak güzel oluyor. Soğan çok fazla güzel olmuyor patates yemeğinde. Güzelce ince ince soğanlarımızı kıyalım yağımızın içerisine. Güzelce kavrulsun. Patates yemeğine arkadaşlar sarımsak çok güzel yakışıyor. Aslında bunu doğramayacağım. Bir tane küçük soğanımız yeterli geliyor. Sarımsak et yemeğine, patates yemeğine harika oluyor. Sarımsağı da e, rendede yapmayıcı yapmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıçakla güzelce soğanın içine kıyacağım. İnanın patates yemeğine sarımsak harika yakışıyor. O pişince o sarımsağın özü bir lezzet veriyor patatesle birleştiğinde. Çok da ince doğramanıza gerek yok sarımsağı. Hemen hemen bir baş sarımsak doğradım arkadaşlar. Benim birazcık küçüktü dişleri. O yüzden diş olarak saymadım. Bir ceviz büyüklüğünde, cevizden birazcık büyük bir baş sarımsak doğradım. Şu şekilde bir, bir tane de soğan doğradım arkadaşlar. Çok büyük değildi soğanım. Soğanımız güzelce kavrulunca sıcak suyumuzu ayarladım bu arada. Sıcak su kullanın. Soğuk su kullanmayın yemeğinize. Suyumuzun ölçüsü yok. Patateslerimizi iki parmak geçecek arkadaşlar. Çok sulu bir yemek yapmayacağız zaten.
Sıcak suyumu da hazırladım, kaynattım. Soğanımız hafifçe pembeleşecek. Pembeleştikten sonra baharatlarımızı koyacağız. Bakın burada e, dört tane ben orta boy patates doğradım. E, bu kıymaya bu yeterli geliyor. Böyle büyükçe bir kase doğradım. Çok da büyük değil, normal bir kase. Yarım kilo var ama patatesim. Yarım kilo patates yeterli gelir. İnanın çok güzel bir yemek oluyor. Tadı, lezzeti harika oluyor. Çok da bereketli bir yemek. Yarım kilo patatesimiz var. iki yüz gram kıymamız var. Çok da bir malzememiz yok. Soğanımızı güzelce pembeleştirelim. Yemeğimiz de güzel durmaz pembeleşmezse. Görüntüsü güzel olmaz yemeğimizin. Güzelce pembeleşsin soğanımız. Arkadaşlar soğanımız güzelce öldü, pembeleşti hafifçe. Hafifçe pembeleştirdik. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçam, bir yemek kaşığı da biber salçam var. İkisi de kendi bahçemizden, evimizden yaptığımız ev salçası. Birer yemek kaşığı. Birazcık kavuruyoruz domatesi. Hazır salça kullanıyorsanız iyice kavurun. O çiğsi kokusu gitsin salçanızın. Biz evde kendimiz kaynatarak yaptığımız için çok fazla kavurmuyoruz. Zaten pişmiş olduğu için, ama hazırlar biraz daha çiğ oluyor. O yüzden birazcık kavurun. Çiğsi kokusu gitsin. İnanın daha lezzetli oluyor. Evet, yarım kilo da patatesimiz var burada arkadaşlar. Koyuyoruz patatesimizi güzelce. Birazcık bunu kavuracağız. Şimdi burada bir çay kaşığı pul biberimiz var. Bir çay kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı da kimyonum var. Patatesimizi hafifçe kavuruyoruz birazcık. İnanın görüntüsü muhteşem oluyor. Bakın görüyorsunuz. Harika bir görüntü oldu. Şimdi dediğim gibi suyumuzun herhangi bir ölçüsü yok. Patatesimizi bir parmak geçecek suyumuz. Çünkü köftemizi koyacağız. Çok sulu olmayacak. Hemen hemen bir litre su koydum arkadaşlar. Yarım kilo patates, üç yüz gram kıymaya bir litre suyu koydum.
Şimdi patatesimiz kaynamaya başlayacak. Kaynamaya bıraktık patatesi. Arkadaşlar yemeğimiz kaynamaya başladı. Görüyorsunuz, yakından göstermek istedim size. İnanın harika oluyor. Şimdi köftelerimizi şu şekilde içine boşaltacağız. Bakın görüyorsunuz, asla yapışma yok. Kesinlikle. Bir yemek kaşığı unumuz yeterli geliyor dışına. Bakın gördüğünüz gibi hemen hemen hepsini de çekmiş zaten. Gene de un varsa diye biz onları koymayalım. Bakın zaten hiçbir şey kalmamış. Bir yemek kaşığı un yeterli geldi. İnanın görüntüsü de bir o kadar muhteşem oluyor. Patatesle etin karışımı. Bakın görüyorsunuz kıvamını. Sulu değil. Zaten çekecek şimdi, patates pişecek. Çok fazla karıştırmayalım. Güzelce kısık ateşe verelim arkadaşlar. Yemeğimizi ne kadar kısık ateşte yaparsak o kadar güzel oluyor yemeğimiz. Bakın görüyorsunuz, bir on beş dakika pişirelim. Patates pişince zaten köftelerimiz pişmiş oluyor. İnanın arkadaşlar çok lezzetli, çok güzel oluyor. Sık sık yapacaksınız bu yemeği. Bir kere yapın, tekrardan sık sık yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız inanın çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Abone olursanız arkadaşlar, abone olmak ücretsiz. Eğer abone olursanız, bana destek verirseniz, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.